Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Devour'dayız ve Devour'un kabus modunu oynayacağız. İnanılmaz şeyler bizi bekliyor olacak. Yani hard modda çok zorlandık. Kabus modunda artık neler olur bilmiyorum ama artık başlayalım. Let's go. Go. Kim hazır değil?
Dur.
Renas da Silva hazır değil. İnanılmaz satış. Ay YouTube.
Haydi selamun aleyküm kardeşim.
California, U
Bop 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 bop
Aynen öyle kardeşim.
S A.
bop bop. S C basın.
Ay oyunun sesini kısmışım ben.
S C basın.
Dur lazım.
Bu kim lan? Oo.
Uuu baby. Bu kim?
Oğlum fener yok.
Harbiden
Daha bağlanamadım arkadaşlar.
var.
Fenerimi nane yedik.
Lan!
Ya gene mi kaçın?
Flash ay şey U V yok.
Evet. Ve şimşek çakıyor sürekli.
Kabus modunda da fener olmayacak herhalde.
Kabus zaten.
Fener yok zaten. Kabus.
Kabus modunu
Kabus.
Kabus modundayız.
geç.
Oğlum ne oluyor?
Bir şey diyeceğim. Bu gerilim müziği ne?
Abi çok hoş şeyler olmayacakmış gibime geliyor. Bir şeyler.
Anahtarı niye? Anahtarı aldınız mı? Anahtarı aldınız mı? Alo.
Kapı açık.
Aldım hocam.
Söylesene oğlum, iki saattir bizde. Şimdi bir saniye. Her zaman yaptığımızın aynısını yapalım bence.
Onu yapıyoruz zaten şu an. Şimşek çakıyor lan.
Çok kötü.
Çok çok.
Eşhedü enna.
Ne oldu?
Oğlum şimşek şey çok korkutucu.
Şimdi yağmur yani. Hiç mi yağmur görmedin?
Yağmur mu yani?
Yağmur.
Nerenin yağmuru lan bu?
Ne bileyim.
Devour.
Memleketin yağmuru. Allah Allah. Hadi arkadaşlar eşyalarımızı toparlayalım. Tek de yapar mıyız ya? Tek de geçebilecek miyiz acaba? Tek atabilir miyiz?
Bak bak yapıyoruz şu an bak. Uçuyorsun Melih.
Bak bak sensin bu. Bak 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 gidiyorsun Melih. Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Ya yaparsak?
Yaparsak ya helal olsun zaten.
Ya yapamazsak?
Bu küçük boylu kim lan?
Ben ne?
<laughs>
Yok benim benim.
Burada zebaniler
Fare var. Fare var, kaçıyor. Kaçıyor. Fare var oğlum burada. Alsanız onu.
Ben geldim almaya da zebani var arkamda.
Kaçıyor.
Farecik aldım.
Yok aldım.
Kim geliyor?
Zebani.
Havalı geliyor.
Gelemez o. Gelse duramaz. Hadi hocam gidelim. Devamını bulmaya.
Ha gidiyoruz.
Devamını bulma challenge. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar aranızda kaç. Hadi.
Neden ben önden çıkıyorum?
Vallahi hiç cesur değilsiniz ya. Hadi.
Aa!
<laughs> Aa, ya abi öldüm zabaneye ya.
Bir tane daha zebani.
Ya kapıyı kim kapattı üstüme?
Abi revir neresi? Gelsene benim adıma.
Hani? Nerede? İkinci kat mı?
Ne bileyim.
Evet.
Bura mı?
Evet gel bak.
Abla burada.
Hani?
En aşağıda.
Oğlum ben buraya ilk defa gel. Ben buraya ilk... Fare var. O ne lan? Oğlum.
Ne oluyor?
Anahtar alan var mı?
Neymiş?
Oğlum ne oluyor? Biri faremi çaldı.
Ben.
Bir şey diyeceğim. Birinin gelip zebani üstüne çekmesi lazım.
Hangi en aşağı?
Yaktığımız yerin kapısındaydı.
Sinirlenme şovu başladı. Anahtar. Banyo anahtarı. Buldum. Banyo anahtarı bende.
Aşağı in.
Banyo anahtarı bende. Geliyorum, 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 geliyorum. Fareleri saldım.
Koray'a dikkat.
Fareleri saldım.
Buraya mı geliyor?
Yakın, çok yakın, ışığım kapanıyor.
Benim de öyle.
Gelme.
Bir saniye. Nerede var fare?
<laughs>
Berke.
Geliyor. Arkadaşlar geliyor arkamda. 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 Oğlum bu ne?
TikTokçu ablanın TikTok adı Molea altı
Şurada var.
<laughs>
elli dokuz.
Döndür, masa üstüne çık. Masanın üstüne çık. Feneri kapat. Fenere geliyor bu.
Çıkmıyor.
Lan oraya değil, oraya değil, oraya değil.
<laughs>
Hoppa.
Abi ne yapıyorsunuz?
Ben bu buldum.
Aa, farklı son. Ne yapıyor?
Koray'la biz neredeyiz?
Afa.
Oo, oo, fareler. Oğlum, oo.
Berke bu sefer de bizi araya aldılar.
Night Gaming.
Oğlum o ne? Çöp kovasının içinde fareler bizi yedi.
Bir önceki oynadığımızda çok savsaklandık muhtemelen. O yüzden kaybettik.
Abi sigortaları alalım, aşağı indirelim ve olayı başlatalım. Arkadaşlar üç, dört, beş, altı tane sigorta var.
Yedincisi bende. Bir tane daha yukarıda vardı.
sekiz de bende.
Ben ablayı uyandırıyorum o zaman.
Yenildi coşku. Kileri buldum.
Şu medkitleri buraya atıyorum ben bak.
Reviri buldum. Kiler revir bende. Abla burada. Abla önünde. Fare burada. Fare gitti.
Nerede?
Revirde fare var.
Abi revir neresi?
Revir o. Revir olan yer. Kantin anahtarı bulan var mı?
Dünyada.
Fare var. İkinci fareleri de saldım. Çok iyiyiz. Şu an iyi gidiyoruz.
Kantinin anahtarını buldum.
Tamam, harikasın.
Fare aldım.
Fare buldum yine. Faremi aldım.
Kantinde vardır fare.
Tek senende mi kaldı?
Evet.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya senin ben.
dokuz tane.
Öldün mü?
İbada'da.
Yakala.
dokuz tane sigorta var. Bu ne yapıyor burada ya? Ne yapıyorsun?
Fareni yakalayayım mı? Yakalayamıyorum.
Nasıl abi?
Ne yapıyorsun?
Yak.
Oğlum.
Sigortayı birisi takması lazım ama biliyorsunuz değil mi? Sigorta takılı değil.
Bende fare var.
Fareyi aldım. Ay fare aldım ben geri.
Fareyi almayın. Fareyi gel burada sal.
Ben geride.
Fareyi gel burada sal.
Evet.
Git sigorta tak. Fareyi kaçırmayın, hemen fareyi alın. Merdivende.
Kaçtım.
Merdivende merdivende yetişirsin. Koş.
Başlatıyorum.
Başlat.
Adam güldü hocam. Hadi hocam dağılalım. Arkadaşlar fare buldum, aldım. Ne yapsak, direkt yaksak mı fareleri?
Gelecek misiniz? Hayır ya. Son fareye kadar toplayalım.
Gözü önünde katledildim ya.
Ben bir tane daha fare alacağım. Yakmasanız hemen.
Ben de fare aldım. Arkadaşlar yeter ama ya. Ya oğlum.
Fes başıma, fes başıma.
Delireceğim arkadaşlar ya. Yine fare varken yakaladı bu beni. Fare yokken yakalamıyor. Fare varken yakalıyor. Ne oldu lan bana? Bodrum şovu. Bodrum'a gelmeyin. Bodrum'a gelen ölür. Aşağıda fare var.
Birisi ölsün.
Aşağımda fare var. Aşağımda fare var.
Tamam gidiyorum gidiyorum. Fare var da yemek.
Arkanda lan, arkanda oğlum, kör müsün?
Yemek yemek yemek. Burada da fare var bu arada. Yemek de var, aldım fareyi.
Abla en aşağıda. Çıldırdı.
Kanka.
Ko- en aşağı koşuyor. Koşmuyor.
Ya.
Koşamıyor. Bodrum'a indi. Şeye.
Berk abi. Berk abi.
Morgun oraya indi.
<laughs>
Berk abi fare.
Gene beni yakaladı. Gene beni.
Karı değil. Bir şey değil mi? Biz niye chill chill Tower Unite'ımızı oynamıyoruz ya?
Ya zebani var, zebani var.
Satıyorsun.
Abi satmıyorum bak, gerçekten zor.
Ya yapmamı yapmamız bak üç tane kaldı.
Yapamıyorum yani.
Öbür farelerin yerini de biliyorum.
Ben yapıyorum.
Öbür farelerin yerini de biliyorum. Yapacağız. Bak bizim yanımızda medkit var.
Aa.
Hocam buraya gel, buraya buraya.
Kanka nereye git?
Bodrum'dayım. Bodrum'a gel ya.
Abi niye burada safe'im? Abla bile saldıramıyor benim.
Oğlum medkit'in var mı?
Var. Elimde medkit var.
Bu kim?
Kim olmasını isterdim ki?
Beni kaldıracak olan insan o mu?
Öğrenmişsin artık.
Nasıl kaldıracağım beni? Ayıptır sorması. Zıpla gel.
Yok, yakınlaş yakınlaş şu tarafa, sağa doğru.
Abi beni kaldırınca beni yine yakalayacak bu.
Yok yok sen yok bir dakika.
Abla burada burada. Alo.
Ha bir dur sola geç şöyle ya. Ha. Heh, git oraya. Allah razı olsun.
Geliyor geliyor, tekrar geliyor.
Hatta aptal mı?
Ya ama sen sen şey oluyorsun. Bu tarafa bu tarafa. Bu tarafa bu tarafa. Şuraya. Heh.
<laughs> Allah Allah.
Adamsın.
Geldi.
Geliyor mu? Gene mi geliyor? Ha, medkit, medkit sana olmaz.
Abi olmaz senin bu merdivene gel. Merdivende yok.
Bunlar olurken İbo ne yapıyor?
Saklanıyor.
Saklanıyor.
Oğlum hadi sene yok. Abi yoktu.
Abla nasıl?
Niye kaldırmadın?
Fullendi. Ben de fullendi.
Hemen bırakmayacağım.
Abla nerede?
Şş, kapı aşağıda zebani geliyor.
Abi delireceğim. Benim yayın
Yakalanmamamız mı lazım?
Evet ya.
yayıncı fokus atıyor abi. Şömenin önünde medkit var. Şömenin önünde medkit var.
Bir bakalım. Bir bakalım. Kim şöminenin önüne gidemiyor?
İbo git. İbo yürüsene oğlum.
<laughs>
Saklanıyor İbo ya.
Lan ne saklanması? Üç tane zebani beni araya aldı.
Bekleyeceğim bekleyeceğim.
Bekliyor.
Bundan sonra kaldırıyor.
Bak burada yakalayamıyor.
Kapa flashlight'ını.
Niye geliyor mu?
Yakın.
Manyak geliyor size.
Aa!
Lan ikiniz de aynı yerde.
Selen seni yakaladı ya buradan geçip ben buradaydım.
Biliyorum.
Bak.
<laughs>
Arkadaşlar bizi bizi de alın. Geliyor zabi Zobuş geliyor.
En arkadayım.
<laughs> Ya abi bu ne hadi ya. Sabaha kadar sürecek yoksa bir şey yapamayız. Abi Bodrum'da medkit var.
Ne bodrumu? Şöminenin yanındaki merdivende de var.
Buradan çıkacaksın, çömenin hemen yandan Bodrum'a inecek.
En aşağıda medkit yok muydu?
Var. Buradan direkt bak beni izle.
Hayır burada. Yaktığımız yerde, yaktığımız yerde.
Yok yok orada yok. Beni izle. Benim olduğum yerde direkt var.
Aa! Zebanın üstüne düştüm.
<laughs>
Arkadaşlar hadi. Başka şansımız yok. Onu yapmak zorundayız.
Beni de yakaladı ki. Nereden yakaladı beni?
Hayda. Sattık. Başaramadık abi.
Dört.
Başaramadık abi.
Aa, üçüncü şey geldi.
Dur, yeni son.
Aa.
Aa. Aa. Aa. Morga kapattı bizi.
Manyak karı.
Tipe bak lan. Artık bir dahakine. Artık bir dahakine. Yapamadık abi. Başaramadık abi.
Alt F dört.
You can't.